Karanlık İzler kanalından herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Mayıs ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Yanımda toplamda dört tane kitap var. Bir tanesi oldukça hacimli. İlk kitap olarak zaten ondan bahsedeceğim. bin sayfaya yakın. Yanında da iki tane çok ince kitap var. seksen sayfanın altında. Ee, onun dışında da bir tane ortalama bir kitap var. İlk göstereceğim kitapla başlayalım. Ee, biraz açıkçası ağır bir kitap. Şöyle fazla da tutamayacağım. Ee, bu bir siyer. Ben bunu Mayıs'tan önce Nisan'da başlamıştım okumaya. Toplam böyle yirmi üç ya da yirmi altı gün sürdü. Ee, bin sayfa ve sayfaları da şöyle göstereyim. Büyük boy. Ondan dolayı da e, okuması birazcık e, uzun sürdü e, benim açımdan. Bu Beyan Yayınlarından çıkmış ve yazarı da Muhammed Hamidullah. Bizim ülkemizde de bir dönem eğitim vermiş. Daha sonrasında da vefat etmiş. Hintli bir Müslüman yazar. Ben Hazreti Muhammed'in hayatını daha öncesinde okumuştum. Diyanet'in vermiş olduğu bir siyer vardı. Oradan okumuştum. Çok beğenmemiştim. Hazreti Muhammed'in hayatı üzerine özel hayatı kısımları çok çok kısıtlıydı. Salih Surucu almayı planlıyordum. Birkaç arkadaşıma danıştım, ilahiyat mezunu. Onlar da ikisi de hemfikir olarak bu kitabı önerdiler. Onlar okumuşlar ve çok beğenmişler. Neden beğendiklerini de ben okuyunca anladım. Şimdi birazcık bu kitaptan bahsedelim. Ee, olumsuz birkaç yoruma da denk geldim. Ee, Muhammed Hamidullah bazı Müslüman olmayan kişilerin rivayetlerini de bu kitaba dahil etmiş. Ondan dolayı galiba sevmeyeni de var e, bu yazarın. Kendisi hukukçu ve o hukukçu e, mesleğini hissettiriyor bizde. Çünkü İslam devletinin kuruluşu ve diğer devletlerle e, ilişkileri çok iyi anlatmış kendisi. E, genel itibariyle ben keyif aldım bu siyerden ve şöyle bırakayım. Bu birazcık hacimli çünkü. Ben keyif aldım. E, sıkıldığım kısımlar oldu mu? Çok ufak bir kısımda sıkıldım ortalarına doğru. Onun dışında ilk dört yüz sayfa falan gayet akıcıydı. Özellikle Hazreti Muhammed'in e, savaşları e, ilgimi çekiyor. Evlilikleri vesaire, peygamber oluşu. Onlarla ilgili gayet geniş rivayetler vardı ve dipnotlar dolu. Daha çok İbn Haşim'den e, ve Buhari'den alıntılar yapmış kendisi. Farklı isimleri de dipnotta eklemiş. Yani kimden o rivayeti almışsa onu altına eklemiş. Yanılmıyorsam yirmi beş yılda tamamlamış bu eserini. Hatta savaşın olduğu yerlere gidip e, orada birebir analiz etmiş. Toprak, güneş vesaire. Bunlardan da bahsetmiş.
E, bu siyerin en önemli noktalarından biri bence şu, yani hani şöyle üzerine şöyle bir şey konuşabilir miyiz acaba? Yani ne anladık bu siyerden ya da ne çıkartabiliriz? Ben şunu kendimce çıkarttım. Ee, belki dinlerden de önce her şeyin öncesi ahlaklı olmak ve iyilik yapmak. Ee, bu bizim aslında genel hedeflerimiz ya da amaçların arasında olan bir şey gibime geldi. Ee, daha sonra diğer kurallar, kaideler vesaire geliyor. Ee, ayrıca burada Hazreti Muhammed'in çok nasıl bir zor süreçten geçtiğini de e, aksettirmiş. Yani aksettirme kelimesi doğru mu bilmiyorum ama bunu aktarmış Hamidullah bizlere. Sadece işte e, İslam'ı yaymak gibi gözükebilir onun görevi. Fakat e, birçok şeyle uğraşmış. Hatta evliliklerin bir kısmını sırf kabileleri iyi geçinsin diye yaptığını e, söylemiş. Hatta bir yerde içinde geçiyordu. Benim kadınlara e, ihtiyacım yok e, diye bir cümlesi var Hazreti Muhammed'in. Birkaç tane de size güzel anekdot paylaşayım e, siyerin içinden. Birkaç arkadaşıma anlattım. Bazıları beğendi, bazıları beğenmedi. Mesela ilk vahiy aldığında Hazreti Muhammed, e, ondan sonraki ikinci vahiy e, gelme süresinde bayağı bir zaman geçmiş aradan. E, o arada Hazreti Muhammed o mağaranın yanındaki bir tepeye çıkıp intihar etmeyi düşünüyormuş. Ve e, Cebrail de onu engellemiş. E, bu birazcık birden fazla olan bir şey. E, birkaç arkadaşla da konuştuk hani, yani arkadaşlar bana şey dedi. Peygamberlik görevi veriliyor ve neden intihar etmeyi düşünsün ki? Ama burada çok zor bir süreçten geçtiği e, aktarılıyor. E, mesela bir çok hoşuma giden bir nokta daha vardı. Şimdi hatırlayamıyorum ama çok sevdiği bir e, köle vardı. E, onun arkasına yaklaşmış Hazreti Muhammed. Bu şakalaşma ile ilgili bölümdeydi. E, onu arkasından yakalayıp şey demiş Hazreti Muhammed, işte e, köle satın almak isteyen var mı diye böyle bağırmış e, ufak bir topluluğun içinde. E, o köle de zaten gülmüş, buna karşılık vermiş. E, bu tarz bilgilerle de e, yoğrulmuş bu kitap açıkçası. Benim hoşuma gitti. Fakat savaş kısımları biraz azdı. E, zaten kendisi iki, iki tane farklı kitap çıkartmış galiba, Hazreti Muhammed'in Savaşları diye. Onu da alıp okuyacağım. Onları da merak ettim. E, Gerçekten zor bir süreç olduğunu söyleyebilirim. O zaman diliminde çok uğraşlar vermiş. Şeylerden de çok sık bahsetmiş. İslam'a davet mektupları, işte orijinal nüshaların görseli varsa onları paylaşmış. İşte sahte olma ihtimali olan mektuplar da ortaya çıkmış farklı ülkelerde, farklı zaman dilimlerinde. Onların e, açıklarını tespit etmeye çalışmış. E, bu tarz bir enteresan ve dolu dolu bir siyer. Mesela şey de vardı, beni ikna etmişti hemen. Neden e, Hazreti Muhammed e, Arap Yarımadası'nda e, ortaya çıktı? Onunla ilgili çok güzel deliller sunmuş. Sosyal, coğrafi, ekonomik, nüfus vesaire. Bu e, güzel şeylerdi. Hatta savaş kısmında da güneşin karşıdan e, gözlerine gelmemesi için Hazreti Muhammed e, zamanı ve mekanı e, ona göre birazcık değiştirmiş. E, vefatına kadar e, anlatmış. E, gayet güzel bir siyerdi. Tavsiye ederim. Dediğim gibi bin sayfa birazcık hacimli olabilir. Bende başka bir siyer daha var. Montgomery'ydi galiba yazarı. E, iki cilt Hazreti Muhammed Mekke'de ve Hazreti Muhammed Medine'de. Onları da okuyunca onu da yorumlarım. Gelelim ikinci kitabımıza. altmış sayfa e, Ganzer kitaptan çıkmış Thomas Wolfe'un Bir Romanın Hikayesi. E, Böyle çok kısa sürede okuyabileceğiniz ve bir yazarın nasıl bir süreçten geçtiğini anlatan güzel bir e, kitaptı. E, Thomas Wolfe'un e, bizim ülkede sevenler var ama çok fazla da bilinmiyor açıkçası. E, daha öncesinde de e, Kayıp Çocuk adında bir kitabı çıkmıştı. Bir de e, öyküleri yayınlanmıştı. E, Ganzer kitaptan. Oradan bakabilirsiniz e, Thomas Wolfe'a. Bu kitapta da ön plana çıkan e, güzel noktalardan bir tanesi aslında Thomas Wolfe'un yazma konusunda e, biraz başarısız olmasından bahsetmiş ve çok samimi, doğal anlatmış bunu. Ya böyle egoları falan bir kenara bırakıp e, bahsediyor. Gerçekten zordur belki de bir yazarın kendisini anlatması. İşte şurada şöyle başarısız oldum. Editöre kitabı götürdüğünde bu çok fazla ayıklayalım dediği falan olmuş. Hatta bin sayfadan fazlaymış bu bahsettiği kitap. Ee, onu biraz ayıklamışlar. sekiz yüz dokuz yüze falan getirmişler. Ee, belki ileride çevrilir Thomas Wolfe'un kitabı da. Birkaç kitabından daha bahsetmiş ve e, ön plana çıkan noktalardan bir tanesi de herhalde buradaki editörlerin e, ne kadar iyi olabileceği. E, bu da bu kitapta yer alıyordu. Dediğim gibi kısa bir kitap, bir günde bitirebilirsiniz. altmış sayfa, elli dokuz sayfalık bir kitap.
Geldik e, Jules Verne Yüzen Şehir'e. Bu yirmi birinci kitap e, Alfa yayınlarından. Ben on sekizinci kitap olarak okudum. Yani Jules Verne'den on sekiz kitap okudum. Buna ayrı bir video çektim. Bir önceki videoma bakarsanız detaylı bir şekilde Yüzen Şehir'i e, görebilirsiniz. Yüzen Şehir e, sadece Jules Verne'in diğer kitaplarından bağımsız okusanız belki beğenebilirsiniz. Fakat ben on sekiz kitap içerisinde bunu mesela son beşe koyarım hemen. E, pek beğenmedim. Bir e, dev bir gemi yolculuğunu anlatıyor. E, fakat temposu yer yer düşüyor. Biraz gizemini koruyamayan kitaplardan bir tanesi. Hatta e, Hetzel, yani yayıncısı Jules Verne'in şey demiş. Yani senin iyi kitaplarından biri değil bu demiş. E, fakat merak ediyorsanız tabii ki yine de bir bakın. E, büyük gemilerin e, bence öncülerinden biri anlatı olarak. E, bayağı iki yüz metreden uzun gemiler, e, yüksekliği de var. Bildiğiniz şey gibi yani gerçekten ismindeki gibi yüzen şehir. Şehir hayatını e, direkt gemide bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi temposu biraz düşüktü. Bu kitap da böyleydi. Geldik son kitaba. Dördüncü kitap e, Kara Gergedan, e, Turhan Yıldırım'ın bir kitabı. Edebiyatist e, yayınlarından çıkmış öykü e, derlemesi. Daha doğrusu Turhan Yıldırım'ın on dört tane öyküsü var içerisinde. Bu kitabı da az önceki yoruma yakın e, birkaç günde bitirebilirsiniz. seksen sayfa toplamda. Öykülerin bir kısmı kısa. iki sayfalık, üç sayfalık öyküler de var. Biraz daha uzun öyküler de var. Genel itibariyle sanki ben şey sezinledim bu kitapta. Modern insanın sıkıntıları dile getirilmiş. Ne bileyim, bazen iletişimsizlik, bazen sevgi kaybı, bazen çevredeki şeylere uyum sağlama gibi e, hikayeler vardı. Yer yer postmodern tekniklere de girilmiş fakat benim pek sevdiğim noktalar değil o. Ben kendi yazı dünyamda da birazcık onları pek e, adapte etmiyorum. Fakat bu tercih meselesi, çok sevene de rastladım. E, bir eleştirim, şöyle bir eleştirim olabilir Turhan Yıldırım'a. Tabii bu biraz subjektif de olabilir. Bazı öyküler çok hızlı bitiyor. Yani böyle e, devamı varmış gibi bir hissiyat uyandırıyor bende veya okuyucuda. Fakat pat diye bitiyordu. Bilmiyorum bende mi öyle oldu. Birkaç öyküde ona denk gelince dedim ha, bu öyküler aslında biraz daha devam edebilirmiş e, diye böyle bir şey uyandı bende. E, bu kitapta böyleydi. Benim Mayıs ayı içerisinde okuduğum kitaplar bunlardı. E, bakalım Haziran'da neler okuyacağım. Haziran'a bir şiir kitabıyla falan başladım ama biraz yoğun tempodayım. Bir tane e, Yazarlık atölyesine başladım İbn Haldun Üniversitesi'nin. Gayet güzel ve yoğun tempo ile ilerliyoruz. Biraz bu aralar yazma üzerine odaklandım. Okumalar biraz yavaşlayabilir. Ama elimden geldiğince okumaya da devam ediyorum. Siz bu ay neler okudunuz? Veya bu kitaplar arasında okuduklarınız, merak ettikleriniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın.